Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Yabancı alımlarının arka arkaya devam etmiş olduğu, temelde ve teknikte değerlerini beğendiğim şirketler içerisinden anlatımda bulunuyorum. Bu noktada geçmiş performansları da inceliyoruz. Geçen hafta birinci ve ikinci videonun performanslarını incelemiştik. Oldukça güzel sonuçlar da gelmişti. Şimdi üçüncü videonun performansına da birlikte bakalım. Daha sonrasında da burada alımlarının daha fazla olan şirketler içerisinden olabildiğince de teknikte destek seviyelerine yakın olan şirketlerden anlatımda bulunacağım. Haydi şöyle öncelikle 3. videonun performansına bakalım. Bu videoyu 30 Temmuz'da yayınlamıştım. Listeye Adesa, GSD Denizcilik, Koza Anadolu Metal, Vestel Beyaz Eşya ve Brisa'yı eklemişiz. Hemen şöyle performanslarına birlikte bakalım. Adesa'yı şöyle hemen görelim. 1 Ağustos gibi şu tarihlerde 81 kuruştan 1 lira 22 kuruşa yükseldiğini görmekteyiz. Yine şöyle hemen Temmuz'un sonu gibi yapalım. 3 lira 90 kuruşlardan GSD Denizcilik şu anda 5 lira 79 kuruşa geldiğini görüyoruz. Brisa'ya şöyle bakalım. Hemen Brisa ise arkadaşlar burada fiyatı 38 lira 70 kuruşlar gibi. Şu anda 44 liralarda olduğunu görüyoruz. Koza Anadolu Metal'e de şöyle bakalım. Ağustos'un 1'i gibi aşağı yukarı şurası. Evet, 28 lira gibi bir ara 35 liraları görmüş. Şu anda 32 lirada olduğunu görmekteyiz. Bir de Vestel Beyaz Eşya vardı. İlk videoda da yer alan bir şirketti. Vestel Beyaz Eşya'da 1 Ağustos'ta olabildiğince alt seviyelerde, bakın burada EMA 144 seviyesine yakın 8 lira 40 kuruşlardan şu anda 9 lira 63 kuruşta olduğunu görmekteyiz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni şirketleri burada listede dikkat çeken şirketleri inceleyelim. Umarım keyifli, faydalı bir içerik oluyordur. Beğeni ve yorumlarınız ile desteklerinizi beklerim. Haydi şöyle başlayalım. İlk şirket burada Pınar Suyu zaten görüyoruz. 8 iş günüdür. Arka arkaya alımlar var. %1,53'lük oran 2,33'e yükselmiş durumda. Pınar Suyu ile ilgili zaten yakın dönemde de anlatımlar yaptım. Öncelikle dipçi serisinde bir incelemesini yaptım. Güçlü destek seviyelerinde olan şirketlerde dipçi serisinde anlatımlar yapıyorum. Pınar Suyu'nun buradaki incelemesi de 5 Ekim tarihindeydi. Aradan bir 17 gün geçmiş durumda. Ayrıca geçen haftada yine yabancı alımlarının arka arkaya devam etmiş olduğu şirketler serisinde Pınar Suyu burada da eklemiştim. Yine burada devam edeceğim anlatımına Pınar Suyu'nun. Çok ciddi bir geri çekilme yaşamıştı. Dipçi serisinde bu EMA 377'ye yakınlığından dolayı incelemeye almıştım. Bir atak dönemi başlıyor. Tekrar bir EMA'nın üzerine attı.
Burada EMA 144'ün de üzerine atmış durumda. Güzel bir destek pozisyonu oluşturuyor günlükte. Zaten gümüş rallisini bozmadı. EMA 55, EMA 144'ün üzerinde süreç devam etmekte. Hemen şöyle haftalıktaki sürecine de birlikte bakalım. Buradan EMA 55'ten desteğini aldı. Bakın bir negatif sonra pozitif pozitif bu bölgeden çıktı. Pınar Su önemli bir spekülatif hamle gerçekleşti ve bu sert düşüşünü, bu gapli düşüşlerin tekrar bir potansiyel oluşturduğunu düşünüyorum Pınar Su için. Yine bu haftada kıymetli görüntüsünü sürdürmekte. Yine bir incelemesini yapmak istedim. Yabancı alımları arka arkaya devam ediyor. Bir diğer dikkatimi çeken şirket Brisa, 6 iş günüdür alımları devam etmekte. Brisa'yı 3. videoda eklemiştim zaten. Demin de bir performans durumunu incelemiştik. Brisa'da yine şu anda görüntüsü itibariyle güzel görülüyor. Fiyat bölü kazancı hala 1.10 seviyesinde yer almakta ve EMA 55, EMA 144 trendi üzerinde pozitif süreci devam ediyor. Tabii ki zikzaklar devam edebilir. Çok ince bir bulut yapısı. Bu kadar ince bulut istemeyiz. Burada zikzaklarken bulut kalınlaşacaktır. Burada hani tekniğin pozitif olduğunu tekrar belirtmek istedim. Hemen şöyle devam edelim. Bir diğer dikkatimi çeken şirket Ziraat GYO. 6 iş gündür alımları devam ediyor Ziraat GYO'nun. Hemen onu da birlikte görelim. Ziraat GYO'da da arkadaşlar çok sert bir geri çekilme oldu. 5 lira 87 kuruştan %44'lük bakın geri çekilme, çok sert bir geri çekilme EMA 55 desteğine geldi. Oldukça önemli görüyorum bu geri çekilmenin. Şu anda güçlü bir destek seviyesinde yer almakta. Haftalıkta baktığımız zaman zaten Bollinger seviyesinin üzerinde hala devam ediyor trendi. Bu yönleriyle de kıymetli görmekteyim. Bakın RSI haftalıkta 86'lardan 58'lere geldi. Bir dinlendi, güzel oldu. RSI'yi bir aşağıya, o şişmiş RSI'nin bir aşağıya çekilmesi iyidir. 4 saatlik RSI günlük RSI'nin üzerine de atmış durumda tekrar. Şu anda hani bir toparlanma eğilimi de veriyor. Güzel görmekteyim. Finish indikatörü de günlükte tekrar pozitif vermek üzere. 1-2 gün içerisinde sanırım şurada pozitif sinyali verebilir. Şu anda güçlü bir destek bölgesinde yer almakta şirket. Burada 3 lira 93 kuruş ise daha öncesinde de burada fiyatlar biraz destek oldu. Burası da ilk güçlü desteği. Arkasında ise daha öncesinde çok kez direnç olmuş olan 3 lira 53 kuruş seviyesini görüyoruz. Bu sert geri çekilmenin kıymetli olduğunu düşünmekteyim Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Son şirket ile videoyu tamamlayacağım. Borsamızda çok sert ralliler olmasından kaynaklı haliyle daha temkinli davranmaya çalışıyorum. Son şirket 5 iş günüdür alımların devam etmiş olduğu Gentaş, Gentaş'ı da şöyle inceleyelim. 1,69 seviyesinden 2,31'e çıktığını görüyoruz. Gentaş'ın hemen şöyle görelim tekniği de. Böyle EMA 55'ine çok uzakta değil şu anda. Bulutundan da çok ayrılmadı. Güzel görülüyor. Burada 5 lira 97 kuruşun üzerinde de bir kapanış da gelmiş oldu. Kıymetli bir görüntü sunuyor. Haftalıkta ise yine Bollinger seviyesinin çok üzerinde. Bakın bu kadar güzel rally vermiş. Bir negatif pozitif pozitif devam edebilmiş. Trend şu anda gayet güzel devam etmekte. FK'sı 1.10 seviyesi içerisinde geçmişinde bakın ne kadar yüksek seviyeler varken şu anda 7,70 FK'ya sahip. Piyasa değeri bölü satışlar çok çok güzel arkadaşlar. Piyasa değeri kadar satış yapabilen bir şirket Gentaş. Burada piyasa defter ortalamasını ise biraz sektörüyle de karşılaştırmak lazım. Haliyle kazançlılığı olan bir şirketin piyasa defter ortalamasındaki rallileri de sorun görmem. Bu hususta sektöründeki sürecini incelemekte fayda olacaktır. Gentaş beğendiğim güçlü kazançlılığı olan bir şirket. Şu anda da görüntüsü oldukça güzel durumda. Öz sermayesini büyüttüğü biçime de şöyle birlikte bakalım istiyorum. Öz sermaye arkadaşlar böyle 2020'lerde 234 milyonken 444'e çok hızlı bir şekilde burada atak gerçekleştirdi. 2 yılda arkadaşlar böyle önemli bir öz sermaye büyütme hareketi de var Gentaş'ın. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı, keyifli bir inceleme olmuştur. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Destekleriniz güç katmaktadır. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.